Zakir abimizin de bir sözü vardı. Uçakta düşmek üzere olan birisi veya gemide batmak üzere olan birisi ateist olamaz diye. Hakikaten o korku sardığı zaman insanlar her ne kadar hayatlarında yanlış şeyler olmuş olsa da yine bir Allah'a sığınma ihtiyacını gerçekten hissediyorlar. Fırtınalar tabii bilhassa okyanuslarda büyük oluyor. Bazen 11-12 şiddetinde fırtınaya yakalandığı zaman 12 şiddet demek 12 metre boyunda dalga geliyor. 150 metre boyundaki gemi yani koskoca okyanusta ufacık bir fındık kabuğu gibi öylece sallanıyor. Haliyle bazı insanları tabii korkutuyor. Ölüm korkusu basıyor. Hiç unutmuyorum, böyle çok şiddetli bir fırtınada böyle camdan bakıyoruz. O salondaki camdan. Dalga vurduğu zaman bizim geminin baş tarafı komple dalganın içinde kalıyor. O şiddetle, rüzgarla da o bulunduğumuz arka taraftaki yaşam mahallinin camlarına serpiliyor dalgalar. Böyle bir vaziyette bizim elektrikçi artık korkudan öyle bir hale gelmiş ki kitlenmiş. Böyle kızıyor, kaptana kızıyor. Niye hala gidiyoruz? Niye dönmüyoruz? Niye şöyle olmuyor falan. Biz belki işte o Risale-i Nur'un getirdiği iman dersinin şüphesiz ki burada bir rolü vardır. Biraz da yatkın olduğumuz için denizciliğe korkma dedim ya, herhangi bir şey olmaz. Merak etme bu kadar çok işte ölüm de şöyledir falan gibi diyecek oldum. Fakat o bir bakış baktı, hani ölüm korkusu bütün böyle vücuduna sinmiş olan bir insanın bakışıydı. Yani ben de o bakıştan biraz çekindim, bir daha bahsetmedim. Belli ki ya o korkuya girmişti, yani ölüm korkusuna. Günlerce bu tabii böyle devam ediyor. O günlerde artık hele ibadetleri yapmak, beş vakit namazı kılabilmek gerçekten çok büyük bir saadet. Oturduğunuz yerde bir öne gidiyorsunuz, bir arkaya devriliyorsunuz falan, bu tür şeyler oluyor. Böyle işte fırtınalar içerisinde yine. Bir de makine bozuldu. Dalga tamamen perişan ediyor. 40-45 derece yatıyorsunuz. Ne zaman tamir olacağı belli değil. Tabii herkes yukarıda kaptan köşkünde filikanın yanına yaklaşmış. Hani batarsa filikaya bineriz gibi. Kimi kurban adıyor, kimi pişman oluyor, kimi tövbe ediyor, kimi ağlıyormuş. Bunu söylüyorlar. Biz de o ara tabii makinacı olunca o sıkıntı içerisinde bir an evvel tamir edip yolumuza devam edelim diye uğraşıyoruz. Neyse gidiyoruz. Amerika'ya vardık. Tabii bütün o şeyler unutuldu. Unutuluyor. Yine herkes işte gezecek, tozacak falan bu tür şeylerde.
Yani bu manzarayı gördükten sonra ya daha yakın bir zamanda ağlıyordunuz, kurbanlar adıyordunuz, pişman oluyordunuz, dönüş yapıyordunuz, bunları söylüyordunuz, itiraf ediyordunuz. Şimdi ne oluyor gibi bu içimizden geçirdik. Kameraya geçtim. Tabii masamın üzerinde de bizim yazı takımı var, işte risalelerimiz var, Kur'an-ı Kerim meali var. Devamlı sürekli hep okuduğumuz için diğer vakitlerde. Yani Kur'an-ı Kerim mealini açtım. Yani böyle gayret önümde bir tane Kur'an-ı Kerim meali var. Hiç unutmuyorum. Açtığım yer İsra suresinin 67. ve 68. ayetleri. Gözüme o çarptı sayfada açınca. Belki daha önceden hiç okumamış olabilirim. İlk defa duyuyor gibi oldum. Mealen okuyunca çarpıldım, bir daha okudum. Bak aradan 85 gibi falandır herhalde. Kaç yıllar geçmiş. Orada mealen diyor ki Cenab-ı Hak, onlar diyor denizde bir fırtınayla karşılaştıkları zaman bize sığınırlar. Biz onları sahili selamete ulaştırırız. Fakat karaya ayak bastıkları zaman her şeyi unuturlar. Ya sanki o dakikada yaşadığımızı aynen anlatıyor bu ayet-i kerime. Onun için belki çok tesirli oldu üzerimizde. Fakat diyor kara tarafından bir musibetin gelmesinden emin mi oldular? Onlar sonra tekrar gemiye biner ve denize açılırlar. Bu sefer deniz tarafından bir bela ve musibetin gelmesinden emin mi oldular diye gerçekten hayatımda iz bırakan, unutamadığım çok acayip hatıralarımdan bir tanesidir o. Bizatihi yaşamış olduk. Bizim denizcilere de böyle bakan bir ayet-i kerimeyi de tabii orada görmüş olduk. Yani bu hayatın aslında her kesiminde olan bir şey. Sadece denizcilere mahsus değil. Kara tarafında da, hava tarafında da, hangi yerde çalışırsa çalışsın, bulunursa bulunsun insanlar, kendi aczlerini ve fakirlerini anladıkları vakitte sığınılacak tek yerin Cenab-ı Hak olduğunu vicdan onlara hatırlatmış oluyor. Uçaklarla da seyahat ettik. Bazı vakitlerde türbülansa yakalandık. Yanımdaki kişilerin böyle koparırcasına adeta o uçaktaki koltuklara nasıl yapıştıklarını, dudaklarının kıpırdadığını, bir şeyler okuduklarını, beti benze attığını, bunlara da şahit olduk. Sadece denizde değil. Veya karada başına bir hadise geldiği zaman onun korkusundan dolayı ona iltica etmek lazım geldiğini zaten vicdan, bütün insanlardaki vicdan bunu hatırlatmış oluyor. Yani bu umumi bir kaide. Ama bizde böyle bir hal var. Sıkıştığımız vakit Cenab-ı Hakk'a sığınıyoruz.
Ona dua ediyoruz. O hale atlatmak istiyoruz. Ama rahata erince, her şey normal olduğunda bu sefer tekrar gaflet hakim oluyor ve insan normal o hayatına devam etmiş oluyor. Yani insaniyetin evet bir muktezası ama kamil imanı elde edenler her hal üzere huzuru daimeyi elde etmiş olan insanlar varlıkta da yoklukta da, iyide de zorlukta da her vakit Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduklarını bilip ona göre hareket ediyorlar. İyi oldukları zaman oh çok şükür ne güzel deyip de buna şükredip de işte zora ve dara düştükleri vakitte daha fazla sarılıyor değiller. Belki insanın ızdırari olan bir duası var. O noktada onlar da devreye girmiş olabilir, ızdırari olan dualar. Ama işte lütfu da, kahrı da şey vahid bilenler, o makamda olanlar, huzuru ilahide her vakit olduğunu bilenler için onlara çok değişmiyor. Onlar her vakit Cenab-ı Hakk'a karşı ibadet, taatta devam ediyorlar.